enBursa nokta com ekranlarından herkese iyi günler değerli izleyenler. Erzurumspor, Bursaspor maç günü özel yayınıyla sizlerle birlikteyiz. Canlı yayınımız başladı. Bizleri enbursa nokta com hesabından takip edebilirsiniz. Aynı zamanda enBursa Haber adıyla tüm sosyal medya hesaplarımızda bizleri bulabilirsiniz değerli izleyenler. Evet, bugün Bursaspor'un maç günü ve Yeşil Beyazlılar sezonun ilk deplasmanına çıkacak. Bu akşam saat on dokuz on beşte Büyükşehir Belediye Erzurumspor'la deplasmanda karşı karşıya gelecek Bursaspor. Bu mücadelede Kutluhan Bilgiç düdük çalacak ve Yeşil Beyazlılar hem Erzurumspor'a karşı deplasmanda ilk galibiyeti almak için hem de sezonun ilk üç puanına ulaşmak için sahada olacak. Bursaspor'un başında bugün U on dokuz antrenörü Ali Aköz olacak ve Yeşil Beyazlılar'da tek bir hedef var. O da mutlak üç galip üç puan. Biz de bugün gün boyunca maç saatine kadar yapacağımız canlı yayınla ve canlı bağlantılarla maç heyecanını an be an sizlere aktaracağız. enbursa nokta com spor muhabirimiz Can Hürcan şu an Erzurum'da ve bizi bekliyor. Kendisi Erzurum'daki son havayı, son durumu bizlere aktaracak. Can merhaba, nasılsın?
Merhaba Melis abla, iyiyim abla, sen nasılsın?
İyiyim ben de, teşekkür ediyorum. Evet, bugün Bursaspor'un maç günü ve heyecan dorukta. Maç saat on dokuz on beşte başlayacak. Ee, sen de Erzurum'dasın, maçı yerinden takip etmeye gittin. Ee, şu an Erzurum'da öncelikle nasıl bir hava var? Ee, biraz daha böyle soft başlayalım istersen. Galiba soğuk Erzurum şu an.
Nasıl nasıl bir hava var? İlk geldiğimizde aslında hava gayet güzeldi, sıcaktı. Ben de e, az önce de <laughs> söylemiştim zaten yayından önce. Aslında dışarıda yapacaktım yayını. Ancak Erzurum halkı şiddetli bir yağmurun gelebileceğini söyledi ve hatta hatta çok şiddetli bir rüzgarın olduğunu şu anda ben söyleyebilirim. Bu yüzden dışarıda yayını yapamadık. Tabii ki Bursaspor'un aslında bu sezon büyük bir şansı var. Daha önce Bursaspor iki kere Erzurum'da kış aylarında oynadı ve karlı havalarda Bursa'da bu, bu tür havalara daha önce çok fazla rastlamadığı için oyuncular zorlu geçiyordu mücadele.
Hı hı.
Ancak şu anda ben koşulların maça uygun olduğunu söyleyebilirim. Ben yüksek seyir zevki olan bir maç izleyebileceğimizi düşünüyorum. Topçular için de pozitif bir hava olacağını düşünüyorum bugün. Çünkü Erzurum'da hava gerçekten maç için çok uygun.
Ee, sadece şöyle bir olumsuz durum var. Biliyorsun normalde e, Bursaspor taraftarı takımını hiçbir deplasmanda yalnız bırakmıyor.
Evet.
Her zaman takımını nerede olursa olsun, özellikle Erzurum'da çok uzak ve zorlu deplasmanların başında geliyor. Aynı zamanda e, takımın e, kuvvetiyle birlikte de. Ama bu sefer şu an Erzurum'da taraftar olmayacak. Bursaspor sevdalıları takımlarını destekleyemeyecekler. Çünkü biliyorsunuz misafir yasak. E, o yüzden e, nasıl, farklı geldi mi, değişik geldi mi sana Bursaspor taraftarının olmadığı bir yerde e, maç havasını solumak?
E, ben de daha önce Erzurum Bursaspor taraftarıyla birlikte gelmiştim. Zaten ben aslında e, buraya ge- geldiğim, son geldiğimde de hava çok bozuktu. Karlı bir hava vardı. E, yanılmıyorsam ki Şubat ayında gelmiştik. Gerçekten çok soğuk bir hava vardı. Hatta Erzurum halkına sorduğumuzda bugün hava çok güzel cevaplarını almıştık. Ancak gerçekten çok soğuk bir havayla karşılaşmış, karşılaşmıştık biz Bursa'dan buraya geldiğimizde. Bugün tabii ki Bursaspor taraftarı olmayacak. Benim için açıkçası garip geldi çünkü iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki sezonun ilk deplasmanı ve Bursaspor taraftarı Türkiye Futbol Federasyonu'ndan son yapılan açıklamadan önce deplasman kuralının olmayacağı söylenmişti ve bu anlamda deplasman takımları da yüzde elli kapasiteyle alınacağını duyurmuştular. O yüzden Bursaspor taraftarı sezon öncesi kendilerini tam anlamıyla Erzurum deplasmanına kurmuştu. Ben bunu söyleyebilirim çünkü biz e, Afyon kampındayken fikstür çekilmişti. İlk hafta Erzurum deplasmanına denk geldiğinde sosyal medyada gerçekten büyük bir yankı uyandırmıştı Bursaspor taraftarı için. Herkes bu deplasmanı bekliyordu. Hem de e, tabii ki bir buçuk sezondur statlara giremiyordular. İlk deplasman Erzurum olacaktı. Son olarak girilen deplasman Bursaspor taraftarının Balıkesir deplasmanıydı. Geçen, geçen hafta iç saha hasretine son verdiler. Aslında beş bin bilet satıldığı söylenmişti ancak daha fazla sayıda biletin olduğunu gördük. Çünkü içeride hemen hemen on on beş bin civarı taraftar olduğunu söyleyebilirim ben. Ben inanıyorum ki bu hafta da Bursaspor taraftarı Erzurum'da yerini alabilseydi kendilerine ayrılan bölümün tamamını dolduracaktı. yüzde elli kapasitenin tamamını doldurdu. Aynı zamanda Erzurum Bursa'ya olan en uzak deplasmandı ve bundan önce iki kere daha geldi Bursaspor taraftarı buraya ve ciddi bir yoğunluk şeklinde geldiler buraya. Bu sezonda açık olsaydı, şartlar el verseydi Bursaspor taraftarı yüzde elli kapasiteyle yeniden deplasman tribününü doldurup takımına destek verecekti.
Hı hı. Evet, şimdi e, heyecan da e, saatler ilerledikçe giderek artıyor. Bursaspor için bu maç çok önemli, kritik bir öneme sahip. E, çünkü hem Erzurum'la ligin güçlü ekiplerinden bir tanesiyle kendileri geçen sezon Süper Lig'den buraya birinci Lig'e düştüler.
Evet.
E, onların da hedefi Süper Lig'e yükselmek ve aynı zamanda onlar da on üç takviye yaptılar. Kadrolarını büyük ölçüde e, transfer harekatında onlar da ciddi adımlar attılar. Ve şimdi Bursaspor geçen hafta Adanaspor'la bir bir berabere kalarak sezona beraberlikle başlamıştı. Bir puanla başlamıştı. E bir de şimdi bu zamana kadar Erzurumspor'u deplasmanda e, yenemedi. Böyle de bir grafik de var. Şimdi hem ikisini yapmak istiyor, sezonun ilk galibiyetini almak istiyor, e, hem de bu seriyi sonlandırmak istiyor.
Evet.
Ali Aköz olacak takımın başında. Herkes ilk on biri çok merak ediyor açıkçası. Çünkü geçen hafta Mustafa Er'in ilk on bir tercihi e, maç başladığı zaman biraz eleştirilmişti.
Evet.
E, şimdi Ali Aköz'ün nasıl bir ilk on bir sahaya süreceği oldukça merak ediliyor. İşte lisansı çıkan futbolcular var. E, Bruno ve Orquera'nın ama e, Namık Alaskarov'un daha lisansı çıkmadı. Yeni transferleri bugün kadroda görebilir miyiz ve seyircilerimiz de soruyor. Muhtemel on bir tahminlerini soruyorlar. Nasıl bir on bir sahada görürüz diye. Buyurun sözü sana bırakalım.
Ee, aslında önce şuna değinmek istiyorum. Evet, Erzurumspor on üç ciddi transfer yaptı ancak ben sanıyorum ki Erzurumspor'un çoğu oyuncusunun lisansı henüz çıkmadı. Geçen hafta da yeni transferleri sahada yer almamıştı Erzurumspor'un. Şu anda net olarak bilmiyorum maça yetişirler mi diye ancak e, Bursaspor'un yeni transferleri Ofosu'nun ben oynayacağını düşünüyorum. Tim Matavž aynı şekilde sahada yer alır almaz bu Ali Aköz'e kalmış bir durum tabii ki. Ancak Orquera sabah buraya geldiğimizde son alınan bilgiye göre ufak bir sakatlığı varmış diye duyduk. Bu yüzden sahada yer almayabilirmiş Cristobal Orquera ve e, Alaskarov Erzurum'a gelmiş, maçı tribünden takip edecekmiş. Lisansının yetişmemesi takdirinde. Ben artık e, yetişmez diye tahmin ediyorum. Çünkü az bir süre kaldı Bursaspor Erzurumspor karşılaşmasına. Yeni transferler bunun haricinde ben kalede tabii ki Erhan'la başlar diye tahmin ediyorum Ali Aköz. Geçen hafta Mustafa Er ilk yarı Taha Altı kardeşi oyundan almıştı ve bunun sorusu sorulduğunda maç sonunda taktik anlamında çıkardım demişti. Ancak ben Taha Altı kardeşin yine bu hafta da başlayacağını düşünüyorum. Yeni transfer Luka Çapan oynar diye tahmin ediyorum. Çünkü Luka Çapan Bursaspor'un aynı zamanda ilk açıkladığı transferdi resmi olarak. Takım artık uyumu, adaptasyon sürecini tamamlamıştır diye düşünüyorum.
Hı hı.
Ee, bunun haricinde Ozan Sol bir süredir takımla beraber antrenmanlarda uzun süre oldu artık. Ben Ozan Sol'u da bu hafta ilk on birde tahmin ediyorum. Ancak Massimo Bruno ve Tim Matavž hakkında ilk on bir başlarlar mı bilmiyorum. Ancak yedekten oyuna kesinlikle dahil olurlar diye düşünüyorum. Bu ikili hakkında henüz e, net olarak bir şey yok. Çünkü onlar geleli artık kısa bir süre oldu. Bir hafta gibi bir süre oldu ve o ara teknik direktör Mustafa Er istifasını verdi. Ali Aköz takımın başına geçti. Kısa bir süreliğine derken adaptasyon süreçleri biraz zor oldu yeni transferlerin. Bu yüzden Tim Matavž ve Massimo Bruno konusunda şu an olarak ilk on bir olarak başlayacaklarını düşünmüyorum.
Evet.
Alternatif olarak eğer ki Ali Aköz başka bir oyuncuyu görmezse tabii ki de onları başlar ilk on birde.
Tabii yani ilk on bir olarak eğer başlamazlarsa da zaten e, maçın ilerleyen dakikalarda e, oyuncu değişikliğiyle birlikte biz bütün yeni transferleri muhtemelen sahada göreceğiz zaten.
Evet.
Şimdi biraz seyircilerimizin yorumlarına bakalım. Harun Güley, iyi günler, iyi yayınlar diyor. Teşekkür ediyoruz Harun Bey.
Teşekkürler.
on altı Yel on altı isimli bir seyircimiz yorum yapmış. Erzurum'a üç golle üç puan alır geliriz inşallah diyor. İnşallah herkesin, tüm Bursaspor camiasının taraftarının temennisi o yönde.
İnşallah. Evet.
Erzurum maçı için tahmini on biri nasıl düşünüyorsunuz demiş Harun Bey. Az önce söylemiştin ama istersen e, yeniden bir tekrar edelim Can.
Ben Erhan Aköz, e, Erhan Aköz diyorum. Ali Aköz'ün kadrosunun kalede Erhan ile başlayacağını <laughs> düşünüyorum. Taha Altı kardeş kesinlikle düşünüyorum. Cüneyt Köz geçen hafta ilk yarıdaki performansı bence çok iyiydi Cüneyt'in. Taraftarın da beğenisini topladı. Cüneyt aslında e, sol kanatta evet geçen hafta biraz sahada sıkıntı yaşadı.
Ama sakatlığı olduğu için
Oynar oynamaz gerçekten şu anda onu bilmiyorum ama Cüneyt Göz'ü ben geçen hafta gerçekten çok beğenmiştim. Yani müdahalelere yerinde bir müdahaleydi bence. Cesur bir ilk yarıda cesur bir performans sergiledi. Bu yüzden Cüneyt Göz'ü yine düşünüyorum. Luka Çapan az önce dediğim gibi oynar diye düşünüyorum. Açıkçası sol bekte kimin oynayacağını <laughs> yani kestiremiyorum çünkü orada biraz sıkıntı yaşıyoruz. Ortada Burak Altıparmak ve Emirhan Aydoğan. Zaten Bursaspor'un geçen sezondan bu yana da vazgeçilmez ikilisi oldu bu ikili.
Hı hı.
Tim Matavz ve Massimo Bruno az önce de söylemiştim. Oynar oynamaz tamamıyla Ali Akgöz'ün elinde artık. Ancak ben ilk yarıda oynamasalar bile ikinci yarı kesinlikle oyunda olacaklarını düşünüyorum. Ofosu e, on birde başlar. <laughs> Kesinlikle bu yönde ve Ozan Sol'u düşünüyorum ben. Ancak Ozan Sol hazır hissediyorsa kendini tabii ki de oynar. Hazır hissetmiyorsa o da ikinci yarı kesinlikle oyuna dahil olur.
Peki. Kaan Kayalı göndermiş. İyi yayınlar diliyorum Melisa ablacığım ve Can abim diyor.
Teşekkürler.
Sizce kaç kaç biter demiş. Bizden skor tahmini istemiş Kaan. Sence kaç kaç biter? Bir skor tahmini yapabilir misin? Yani kestirebiliyor musun? Şöyle olur diye.
Vallahi bu hafta Bursaspor'un kesinlikle galibiyet alması <laughs> lazım. Yani bunu biliyorum çünkü Erzurum deplasmanından alınacak bir galibiyet Bursaspor'u artık güzel bir form grafiğine sokar ve haftaya ciddi bir rakip geliyor evimize. Eyüpspor gibi bir rakip. ikide iki başladılar. Bu yüzden kesinlikle Erzurum deplasmanında galibiyetle kapatıp Eyüpspor'a hızlı bir şekilde hazırlanmaları lazım.
Hı hı.
Ben skor <laughs> tahmini olarak yani iki bir yenebiliriz diye düşünüyorum.
Hı hı. Açıkçası ben de oldukça kritik bir mücadele olduğu için e, çok fazla net bir şekilde skor tahmini yorum yapamıyorum ama e, tabii ki de isteğimiz, arzumuz galibiyet yönünde ama sanki e, beraberlikle de e, oradan e, ayrılsak, beraberlikle e, Bursa'ya dönülse e, sürpriz olmaz gibi de geliyor bir yandan.
Evet.
E, Şaban Gökdeniz yazmış, göndermiş.
Evet.
Hayırlı yayınlar. Hoca ile ilgili bir gelişme var mı acaba? Benim adayım Sumudica diyor, uçurur diyor takımı. E, şu an hoca ile ilgili e, henüz bildiğimiz kadarıyla net bir e, gelişme ve açıklama yok. Fakat e, görüşmeler, çalışmalar devam ediyor. E, büyük ihtimalle Eyüpspor maçında da Bursaspor'un yeni hocası belli olup e, Spor karşısında e, takımın başında yeni bir antrenörle maça çıkılacaktır.
Evet.
E, temenniler ve beklentiler o yönde. Orhan Şahin göndermiş. Elini kalbinin üstüne koy, biz hep orada olacağız Can demiş. Buradan da selam gönderelim Orhan Bey'e. Serkan Şen, Namık lisansından haber var mı diyor. Namık Alaskarov'un lisansı henüz çıkmadı, daha yetişmedi ama Namık da Erzurum'da maçı e, oradan takip edecek.
Evet.
Alperen Bay göndermiş. Selamun aleyküm, iyi yayınlar di- diyor. Teşekkür ediyoruz Alperen Bey.
Teşekkür ederiz.
Kamil Tütüncü yazmış, Erzurum alır gibime geliyor, daha futbolcular birbirini tanımıyor demiş. İdris Demir, iyi yayınlar, İnşallah güzel sonuçla döneriz. İlkay Toka iyi yayınlar diliyor. Teşekkür ediyoruz İlkay Bey. Çetin Çetin abi iyi yayınlar, kolay gelsin. Yeter ki takım ruhu için oynasınlar, galip geliriz demiş.
İnşallah.
Kemal Bilin yazmış, Tahsin Tam gelmeli takımın başına demiş. Tahsin Tam şu an Bodrumspor teknik direktörü diyor Kemal Bey.
Bodrumspor'da.
Mehmet Filiz yazmış, Jorquera sakatmış diyor. Evet, sen de az önce söylemiştin.
Evet.
Ufak bir sakatlık var ama çok belli, şu an maç saatine kadar da maç, maçta oynayıp oynayamayacağına dair kesin bir şey de söyleyemiyoruz.
Evet, evet. Ya e, şu anda oynamayacağı yönünde haberler var ancak tabii ki maç saatine kadar herhangi bir gelişme olursa zaten Orquera geleli çok kısa bir süre oldu. Ben açıkçası ilk on birde başlayacağını da düşünmüyordum Cristobal Orquera'nın ama bu haftayı bas geçse bile sakatlığını atlatıp önümüzdeki hafta inşallah sahada yerini alacaktır.
Evet. Peki, e, şimdi e, Erzurumspor'dan biraz e, bahsedecek olursak, onlar da biliyorsun geçen hafta iki sıfır Menemen'e yenilmişlerdi ve e, sezona galibiyetle başlayamamışlardı.
Evet.
Hatta mağlubiyet almışlardı. Onlar da şimdi bu ilk maçından galibiyetle ayrılmak isteyeceklerdir. E, Bursaspor da daha galibiyetle tanışmadı.
Tabii ki.
O anlamda biraz Erzurum'da bugün e, kıyasıya bir mücadele izleyeceğiz. Çünkü iki takım da çok istekli, artık ilk galibiyetlerine ulaşmak istiyorlar. E, bu anlamda Erkan Sözeri Erzurumspor'un başında, Bursaspor'un başında da Ali Aköz var. Ve bu hafta içerisinde de Bursaspor Özlüce'de antrenmanlarını Ali Aköz eşliğinde gerçekleştirdi. E, antrenmanlarda Ali Aköz'le nasıl bir e, hava vardı futbolcular arasında? Yani eğer e, bu maçtan alınan e, bir mağlubiyet durumu sonrası e, bunun Ali Aköz'e bağlanması ya da Mustafa Er ayrılığına e, bağlanılabilir mi?
Şöyle bir şey, e, Bursaspor bu hafta hiçbir antrenmanını basına açık bir şekilde gerçekleştirmedi.
Evet.
Bu yüzden e, biz de katılmadık antrenmanlara. Bu konu hakkında bir yorum yapamam o yüzden Ali Aköz ve Bursaspor arasındaki ilişki nasıl diye. Ancak e, az önce senin dediğin gibi Melis abla, Erzurumspor geçen hafta bir mağlubiyetle başladı. Yeni transferleri var.
Hı.
Geçen hafta yeni transferlerinin lisansları çıkmamıştı yabancı isimlerinin. Lisanslarının çıkmaması da sanıyorum ki onlar e, transfer tahtası açıldı, transferlerini yaptılar ancak bir oyuncudan dolayı transfer tahtası bir günlüğüne yeniden kapandı Erzurumspor'un ve sonradan yeniden açtılar transfer tahtalarını. Bu yüzden yabancı isimlerinin lisansları yetişmemişti. Tıpkı bizim e, Alaskarov'un da şu anda yetişmediği gibi. Bu hafta da ben Sanıyorum ki hala lisansları çıkmadı onların da yabancı transferlerinin. Ancak tabii ki maç saatine kadar ne olur bilinmez. Erzurumspor da lisansları yetiştirmeye çalışıyordu. Eğer ki lisanslarının çıkmaması takdirinde Erzurumsporlu oyuncuların Bursaspor için daha kolay bir maç olacaktır. Ancak yabancı e, transferli lisansları çıkarsa gerçekten Erzurumspor da ilk galibiyetini almak için yoğun bir baskı kurmaya çalışacaktır Bursaspor sahasında ve bu yüzden senin dediğin gibi abla kıyasıya bir mücadele gerçekten futbol severleri bekliyor.
Evet, bu akşam da oldukça e, heyecanlı olacak. E, maç yirmi otuzdaydı ama e, geriye çekildi ve on dokuz on beşte e, mücadele başlayacak.
Evet.
E, bütün herkes televizyonlarda olacak. Bu sefer ekran başında olacak. Taraftar e, stadyuma gidemediği için bizler de öyle olacağız. Sen yerinden takip edeceksin. E, bizim zaten yayınlarımız devam edecek. Saat on dört otuzda yine burada olacağız.
Evet.
on altıda tekrar buradayız ve on sekizde kadrolar açıklanır açıklanmaz biz yine e, Erzurum'dan senin bağlantınla yapacağımız canlı yayınlarla son gelişmeleri an be an sizlere aktaracağız ve maç biter bitmez de e, enBursa Spor yazarlarımızla birlikte e, maç sonu yayınımızda yine burada olacağız. E, tüm detaylarıyla maçın analizini yapacağız değerli izleyenler. E, son bir yorumları da okuyalım. Ardından e, çok da sizi tutmayacağız. Çünkü e, yayınlarımız hep devam edecek. Ara ara hep sizlerin karşısında olacağız.
Evet.
İsmail Çalar göndermiş. İyi yayınlar. Biz Bursaspor taraftarı olarak çok sabırsızız. Yeni transferlerin ve eldeki topçuların birbiriyle uyumu için biraz sabretmemiz gerekiyor. Naçizane düşüncem demiş İsmail Bey. Mehmet Filiz göndermiş. Bir olsun bizim olsun diyor. Kaan göndermiş tekrardan. Gençler atıyor, Bursaspor coşuyor. Bursaspor bu sezon sonu inşallah Emin abimle beraber Süper Lig'e koşuyor şeklinde bir yorum atmış.
İnşallah.
Seçkin Yılmam göndermiş. Hayırlı yayınlar Melisa Hanım diyor. Jorquera'nın sakat olduğu söyleniyor. Futbolcu alırken sağlık kontrolünden geçmiyor mu acaba demiş. Evet, buna bir yorum yapabiliriz aslında. Seçkin Bey'in bu yorumu e, daha yeni takıma dahil oldu, daha maçta oynamadı, nedir bu sakatlık gibisinden bir e, yorumu olmuş ve tepkisi olmuş Seçkin Bey'in.
Evet. E, Orkera,
Sakatlıkla ilgili senin bugün edindiğin bilgilerin detayından biraz bahsedersen cevap vermiş olabiliriz aslında.
Orkera geldiğinde ben sakat olduğunu düşünmüyorum. Tabii ki e, sağlık kontrolünden geçti ve ciddi bir sakatlığı olsaydı zaten Bursaspor Kulübü sağlık kontrolünden geçtikten sonra Orkera transferini iptal ederdi yani. Bu yüzden bu yoruma e, Orkera evet, sağlık kontrolünden evet o antrenmanda olmuş olabilir ve ciddi bir sakatlığı da olmamış olabilir yani kısa bir belki de kendini hazır hissetmiyor, kendini zorlamak istemiyor ve ufak sakatlığından dolayı kendini hazır hissetmediğinden sahaya çıkmak istemiyor da olabilir Cristobal Orquera.
Antrenmanda olmuş olabilir.
Bu haftayı pas geçerse zaten daha çok takıma uyumu da haftaya daha iyi olur ve Eyüpspor maçında daha hazır bir şekilde kadroda yerini alır.
Hı hı.
Prusa on altı kullanıcı isimli bir seyircimiz Alaskarov için geçici lisans olabilir mi diyor ama hayır, artık bu maçta değil, bu maçta e, seyirci olarak yerini alacak Namık Alaskarov ama önümüzdeki hafta Eyüpspor maçında e, şans bulması halinde kendisini saha içerisinde görebiliriz.
Evet.
Kamil Tütüncü, Erzurum'da Bursaspor taraftarı var mı acaba diyor. Hayır Kamil Bey, çünkü biliyorsunuz Türkiye Futbol Federasyonu tarafından açıklanan yeni kararlarla artık misafir seyirci alınmıyor. Misafir seyirci yasağı geldi. O yüzden bugün Bursaspor taraftarı Erzurum'da yer alamıyor ve takımlarını e, mecburiyetten dolayı maalesef ne yazık ki yalnız bırakmak zorundalar diğer tüm takımlar gibi. Evet Can, teşekkür ediyoruz aktardıkların için. Saat on dört otuzda yeniden seninle burada buluşacağız. Teşekkürler. Erzurum'u bizim için maç saatine kadar iyi gez. Cağ kebap ye.
Ben teşekkür ederim.
<laughs> Bir sonraki yayında sana soracağım nerelere gittiniz, ne yaptınız diye.
Tabii ki. Ben teşekkür ederim.
Değerli izleyenler, evet Bursaspor bugün saat on dokuz on beşte Erzurumspor'la deplasmanda karşı karşıya gelecek ve Yeşil Beyazlar sezonun ilk deplasman maçına çıkacak. İlk galibiyetini almak için sahada mücadele edecekler ve takımın başında U on dokuz antrenörü Ali Aköz olacak. Mücadelenin hakemi Kutluhan Bilgiç olacak. Yardımcıları Gökhan Memişoğlu ve Hasan Tetik, dördüncü hakem ise Sinan Özcan olacak. Hepimiz heyecanlıyız. Saat on dokuz on beşi bekliyoruz. Biz maç önü canlı yayınlarımızla an be an Erzurum'daki son gelişmeleri sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Saat on dört otuzda yeniden burada olacağız. Şimdilik hoşça kalın. Bizi takip etmeye, izlemeye devam edin. İyi günler.